Ayhan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle sektör özel programımıza siz de hoş geldiniz. Burası otomotiv firması ama ondan çok da uzak bir şekilde çok temiz, çok da düzgün alanda bir yer.
Teşekkür ediyorum.
Bunu da buradan söylemeden edemeyeceğim.
Teşekkürler.
Öncelikle ben tabii izleyicilerime buranın faaliyetleri ve hizmetlerinden önce hem sizi hem de firmanızın kuruluş hikayesini anlatmak isterim ama sizin ağzınızdan dinleyelim onları.
Tabii ki.
Nasıl oluştu? Sektöre nasıl girdiniz?
Ya sektöre ben tabii çırakken başladık. Yani çekirdekten başlama deniliyor ya.
Eti senin kemiği benim olarak atılanlardansınız aslında.
19 Tabii öyle. 1996'da başladım. 24 senedir ben bu mesleği yapıyorum. İşte 10 senedir işletmeyi kendimce yürütmeye çalışıyorum.
Evet. Küçüklükten itibaren başladınız, tüm tecrübeleri Ay Otomotiv'e aktardınız değil mi?
Tabii ki. Ha, tabii ki. Evet, aynen öyle oldu.
O zaman birazcık açalım hizmetleri. Çünkü otomotiv deyince insanın aklına çok fazla alan giriyor. Gözümüzün önüne çok da böyle hizmet giriyor ama siz bunun neresindesiniz? Ay Otomotiv'de neler yapılıyor?
Ya bizde kaporta boya var. Yani bir az hasarlandıysa bunun onarımı ya bir nevi trafiğe kazandırma olayı diyelim. Yani hurdaya gitmektense biz bunu bir şekilde onarıp yapıp tekrardan trafiğe kazandırıyoruz.
Hı hı.
İşte kazalar malum kaçınılmaz oluyor. Kazalar olunca da haliyle bize bir ihtiyaç duyuluyor. Biz de elimizden geldiği kadar önceliğimiz parçayı düzeltmek. Değişim en son çare bizde. Yani bir nevi milli servet gibi düşünelim bunu. Onarıyoruz, boyuyoruz, düzeltiyoruz. Trafiğe arabayı kazandırıyoruz o şekilde.
Yani arabanın orijinal haliyle olan kısmını düzelterek göndermeyi tercih ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi hizmet sektöründesiniz ve hizmet sektörü otomobille ilgili diye düşünüldüğünde hataya mal vermeyen bir iş kolu. Çok zor zaten hizmet sektörü. Bu sizin sektörünüzde biraz daha önemli.
Kesinlikle öyle. Evet.
Bu anlamda nelere dikkat ediyorsunuz Ay Otomotiv olarak?
Ya tabii ki öncelikle araçlar bize geldiğinde hasar tespitleri yapılıyor. Daha sonrasında onarımları yapılıyor. Onarım bittikten sonra bizim bir kontrol olayımız var. Test olaylarımız var. Biz burada bütün testlerini yaptıktan sonra müşterimize aracı teslim ediyoruz. Tabii bütün testlerde nedir? İşte aracı bilgisayara bağlamak, rot balansını yaptırmak, gerekli test sürüşlerini yapmak gibi.
Hı hı.
Bunlar yapmadan zaten müşteri aracı teslim etmiyoruz biz. Komple her şey bitiyor.
Teknolojiyi de kullanıyorsunuz yani.
Teknoloji olarak tabii ki bilgisayarlarla aracın beyinlerine, hatalarına bakılıyor.
Evet. Çünkü bizler çoğu zaman kazalı araçlarımızı sizler gibi yerlere götürdüğümüzde arızayı biliyoruz sanıyoruz ama çok fazla şeyler de çıkarılıyor diye cebime çok yansır diye korkarak gidiyoruz aslında.
Tabii ki. Tabii ki öyle.
Çoğu zaman da olabiliyor bunlar. Merdiven altı yapan firmalar da var bu anlamda. Bizler neye dikkat etmek zorundayız sizler gibi yerler seçerken? Çünkü ucuz fiyat politikasına dayanıyoruz. Çoğu zaman da hem cebimiz hem canımıza mal olabiliyor.
Kesin. Kesinlikle öyle. Dikkat etmeniz gereken yer bir kere işletmenin konumu.
Hı hı.
İçinin dizaynı, temizliği, ustaları, konuşma tarzları vesaire. Bu şekilde dikkat etmenizde fayda var tabii ki. Ama gidip de bir merdiven altında da aracınızı yazık ettirmeniz <laughs> pek de hoş değil tabii.
Ne tür durumlarda yedek parçaya başvuru yapabiliyorsunuz?
Onarımı mümkün olmayan parçalarda en son çare mecburen yenisini takmak zorunda kalıyoruz tabii.
Hangi bölgelere daha çok hizmetleriniz var?
Bizim önceliğimiz Anadolu yakası, İstanbul Anadolu yakası. Genel olarak da tabii İstanbul'un tamamı da olabiliyor yani.
Farklı hizmetleriniz var mı? Şu anda malumunuz küresel bir salgın var.
Tabii ki, tabii ki.
Covid-19 vale hizmetleri yapan birçok yer var. Sizlerde de var mı farklı hizmetler?
Ya farklı hizmetler bizde kaporta boyanın dışında pasajıyla yeni bir far temiz olayımız var mesela. Şu an farlar mikroplastik olduğu için bunlar zamanla sararma, kirlenme falan oluyor tabii. Biz bunların da temizliğini yapıyoruz. Onun haricinde kaporta boya ve bakım işleri de bizde var. Mekanik, motor, bu tür araç bize geldiği zaman.
Evet. Aslında otomobille ilgili her şey var burada aslında, öyle değil mi?
Yani genel olarak yani şöyle söyleyeyim, araç tabii araç bize geldiğinde A'dan Z'ye her şey bitiriliyor, teslim ediliyor.
Sadece kaza yapan araçlar değil.
Yani her şey bizde bitiyor. Her şey bizde yapılıyor.
Peki size bir araç teslim edildiğinde ne kadarlık bir sürede karşı tarafa teslimatı var? Elbette ki arızaya göre değişir ama.
Tabii ki. Yani hasarın durumuna bağlı bu, arızanın tespitine bağlı bu. Ya örnek veriyorum, sadece bir bakım için tabii ki 2 saat yeterli oluyor bizim için. Sadece bir genel bakım yapılacaksa 2 saat bizim için yeterli ama bir hasar olarak geldiğinde bu tabii ki hasarın boyutuna bağlı. Bazen bir hafta sürebiliyor, 10 gün sürebiliyor. Hasarın tamamen boyutuyla alakalı.
Tabii ki hasarla ilgili sadece tek bir noktaya değiniyor aslında tüketiciler ama eğer herhangi bir başka problem varsa da danışarak hallediyorsunuz sanıyorum tüketiciyle, değil mi burada müşterilerinizle?
Tabii ki, tabii ki birbirimize anlaşarak, konuşarak tabii ki hasarlarımız yapılıyor.
Peki sizden çıkan bir araç herhangi bir arıza olduğunda tekrardan size başvuru yapabiliyor mu ve ne kadarlık çözüm noktası neler yapıyorsunuz bu anlamda?
Tabii ki bizde her zaman geri dönüş var. Müşterilerimiz herhangi bir sıkıntısında bizi tekrardan arayıp yardım isteyebiliyorlar. Biz de tabii ki elimizden geldiği kadar neyse yardımlarımızda bulunuyoruz onlara.
Belli segment araçlar mı var hizmet verdiğiniz yoksa tüm araçlarla ilgili mi hizmet?
Genelde otomobil tarzı binek araçlara hizmet veriyoruz ve herhangi bir marka tercihimiz yok tabii.
Ticari araçlar yok diyebilir miyiz?
Genel olarak bütün araçlara bakıyoruz biz.
Tüm segmentler diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki, başarı tesadüf değil. Onu siz konuşurken anlayabiliyoruz elbette ama başarı yalnız olmuyor.
Teşekkürler.
Ekibiniz de var sizin.
Tabii ki tabii ki ekipsiz zaten olmuyor.
Kaç kişilik ekibe sahipsiniz?
Şu an biz 3 kişiyiz. Ben de çalışırsam bazen ki çalışmak zorunda kalıyoruz tabii. 4 oluyoruz o şekilde.
Bırakmıyorsunuz işinizi.
Tabii ki bırakamam zaten.
Herkes zaten sizi soruyor burada.
Aynen aynen. Gelenler Ayhan Usta diye bir soruyor tabii bize.
Olsa bile. Kaçtan kaça hizmetleriniz var, saat aralıklarınız?
Sabah saat 8'de başlıyoruz. Akşam 19 paydos saatimiz.
Yer olarak neredeyiz? Nasıl başvuru yapabilirler sizlere?
Ya bizi internette bulabilirler. Ay Otomotiv Hasar Onarım Merkezi. Facebook'ta varız, Instagram'da varız, YouTube'da sayfamız var.
Önceden mi haber vermek durumundalar arızalarını yoksa gelip hemen yapabiliyor musunuz? Aynı anda kaç araç?
Yani aynı anda aşağı yukarı 6 araca, 5-6 araca bakabiliyoruz tabii ki. Ama tabii bunlar konuşularak, Belli bir süreç, randevu olayı veya araç bize geldiğinde işte ne kadar süreceğini izah ediyoruz.
Randevular açarak. O zaman buradan da söyleyelim, mağdur olmamaları adına birkaç gün öncesinden telefon açsınlar sizlere.
Onlar tabii ki, tabii ki.
Onlara göre de güzel bir şekilde buradan arızayı tespit ederek gönderiyorsunuz zaten onlara da.
Tabii ki öyle, aynen.
Ben peki şunu sormak istiyorum. Sizler çocuk yaştan itibaren bu sektördesiniz. Şu anda tabii ki şanslı olarak da 10 yıl önce burayı kurmuşsunuz. Elbette hiçbir iş yeri kolay kurulmuyor, kolay başlanmıyor ve sürdürülmüyor.
Evet, evet.
Siz tabii sürekli araştırmışsınız, gözlemlemişsiniz, teknoloji de kullanıyorsunuz ama ilk açıldığınızdan bu yana o günü hayal etmenizi istiyorum. Şu andaki yere geleceğinizi hayal eder miydiniz?
Yani ediyor muydum? Bence etmiyordum ya. Yalan söylemeyeyim.
Tabii çok zorluklar da yaşanabiliyor elbette.
<laughs> Çok aynen aynen. Yani bir kere çıraktık biz. Yani çekirdekten başladık biz bu işe.
Evet.
Ustalarımızı örnek aldık mı? Aldık tabii ki. Hani biz de ustalarımız gibi olacağız mı? Hayallerimiz vardı. Nihayetinde oldu. Ama bir süreç gerekiyor tabii bunun için.
Şu an güzel bir sonuçta hizmet vermenizle tanınıyorsunuz burada da.
Evet.
Umarım uzun yıllar boyunca da olur. Var mı peki farklı istekler, düşünceler, projeler, büyütmek gibi mesela?
Ya şu anki hani konumumuz itibariyle ülkemizin şu anki bir hastalık salgını falan derken şu an bu halde devam etmeyi yeğliyoruz.
Farklı şube gibi. Kaliteyi korumak istiyorum, aynı yerde kalmak istiyorum diyorsunuz.
Evet, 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 aynen, aynen.
Peki son olarak da sizleri tercih eden müşterilerinize, izleyen izleyicilerimize, sizi bilmeyenlere son sözleriniz nelerdir efendim, eklemek istedikleriniz?
Yani eklemek istediklerim tabii biz önceliğimiz müşteri memnuniyetimiz. Biz elimizden geldiği kadar işimizi en iyi şekilde yapmayı tercih ediyoruz. Müşterilerimiz de bunu tabii bildiği için tekrardan geri dönüşleri oluyor. Yani biz işimizi düzgün yapıyoruz ki onlar tekrardan bize gelebiliyor mesela. Ve tabii ki ve sağ olsunlar bırakmıyorlar beni.
Referanslarla.
<laughs> Tabii ki yani sadece hasarla ilgili değil, yoldan geçerken Ayhan Ustacığım nasılsın diyen de çok tabii.
Çay kahve içmeye bile geliyorlar sanıyorum buraya, sohbetinize de. Aileden hissediyorlar sizleri. Onu vermişsiniz onlara.
Aynen öyle, aynen öyle. Evet.
Ben çok teşekkür ederim. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, Türkiye'de kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı için de umarım uzun yıllar boyunca Ay Otomotiv'in ismini duymak dileğiyle.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Farklı programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Başarılar.